Aleyküm arkadaşlar. Ee, altı Şubat. Uzun zamandır arılarımızı ilk defa açıyoruz. Daha önce fondan şeker vermiştim. Ee, bu zamanda şimdi yerimiz de Adana. Adana olduğu için de arkadaşlar <coughs> Adana'da olduğu için <coughs> mesela biz ovayla aramızda aşağı yukarı üç yüz üç yüz elli metre bir mesafe var. Ovadakiler şerbete bir on gün önce başladı. Biz bugün başlıyoruz. Ana arı da bu çıtadaydı. Ana arı kontrolü yapıyoruz. Tabi agresif olacak. Daha artık ana arıya biz yön vereceğiz arkadaşlar yumurtlaması için. Çünkü ovada daha iyi. Şurada fondan şekerimiz. Şimdi arkadaşlar stoklar var. Ben stokları da kontrol ediyorum. Stoklar gayet iyi. Hava ısısı da biraz işte on on yedi derecelerde falan, on altı on yedi derece. Çok az. Çok az şerbet veriyoruz. Fazla verip de arıyı boğmayacağız. İçinde arının yürüyeceği yer yoksa da bir çalı çırpı koyarsınız şurupluğun içerisine. O şekilde ayarlarsınız. Niye az veriyoruz? Fazla verirseniz arı boğulur içinde ve e, geceleri soğuk ya. Mesela şu anda beş derece gece, beş altı derece civarı. E, bu dereceler bizi e, şerbet vermek için uygun. Gündüz de on beş derece, on altı derece, on dört derece. Bu sebepten şu anda iyi şerbet vermek için. Sıra sıra veriyoruz şerbetlerimizi. Şimdi şuna şey yapalım. Şerbetin yoğunluğunda iki şeker bir su vereceğim iki sefer, iki parti. Ondan sonra bir, bir su bir şekere döneceğim. Yani bir kiloya bir kilo gibi. Bakın bunlar iki çıta kışlatmışız. Gözüküyor mu buradan? Ondan şekeri de yemişler. Fazla çıtalarını da buraya almışız. Kışın zayiat vermesin diye.
Bazı arkadaşlar nasıl yapabilirim? Mesela şeyi soruyorlar. Arı zayıfladı, ne yapabilirim? Şu aşamada e, bir şey yapmayın arkadaşlar. Önce bir kapalı çerçeveli e, şeyleri görün güçlü arılarda. Ondan sonra onlar çıktıktan sonra, bir parti çıktıktan sonra bunlara e, yavru sirkeleyebilirsiniz, genç arı. Kütük gibi kupkuru. Dediğim gibi ana arı kontrolü yapıyorum. Evet, bunda mesela kapalı alan var. Ana arımız da burada. Şurada geziyor. Günlük yumurta da var bunda. Öbüründe yoktu mesela. Bunda var. Fazla şey yapmıyoruz. Ana arımızı gördük. Ana arı kontrolünü de yaptık. Hemen kapatıyoruz. Çünkü bakıp da arıyı hem rahatsız etmenin hem de hasta etmenin, strese sokmanın anlamı yok. Bakın arkadaşlar, bunu da buraya koyduk. Bunlar varroa şeritleri, bunlar ben kendim yapıyorum. Şimdi belki ilk defa seyredenler diyecek nedir ne değildir. Eski videolara bakarlarsa orada e, ne şekilde yaptığımızın tarifi var arkadaşlar. Daha bu senenin ilk şurubunu veriyorum. Yani zayıf deyip de şey yapmayın, strese girmeyin. Çok az arkadaşlar, bir çay bardağı belki verdim. Bir çay bardağı. Çünkü fazla verirseniz arı girecektir içine, boğulacaktır. Ve e, gece de soğuk olacağından arı şerbeti çekemeyecek. Bakın içine de strafor koymuşum. Bu şekilde kışlattım. İki çıta gördüğünüz gibi. Hani Adana'da kışlar da arkadaşlar şeyde. Ama bundan sonra yapar mıyım ben iki çıta? Mesela bu sene çok kurak geçti. Bu seneki gibi bir kuraklık da ben görmedim. iki bin yirmi bir. Bilseydim bu şekilde olacak. Her sene ben iki çıta kışlatıyordum. Hiçbir sıkıntı olmuyordu. İki çıta iki çıta olarak çıkıyordu. Tabi arada gevşemeler olacaktır. Yani e, nüfus yoğunluğu biraz azalacaktır ama Mart sonu itibariyle bunlar kendilerini toparlar. beş altı çıta olur. Birer ikişer takviye yaparsanız kapalı yavru takviyesi arısız bir şekilde daha güçlü kuvvetli olur. Hızlı bir şekilde bal sezonuna yetişir. Kata dahi çıkar bunlar. Yani iki üç kata çıkar.
Ama işte bilmediğimiz için bu kuraklığı böyle bir sıkıntılar oluyor. Söndü mü? Söndü. Kovanımız da söndü. Ee, otuz küsür tane, kaç tane ya? otuz beş tane mi? otuz beş tane kadar kovanımız da söndü. Yani hani diyoruz ya o kadar tecrübeliyiz ama hava şartlarını da bilemiyorsun ki. Yani bu kadar kurak gideceğini tahmin edemedik. Zayıfları birleştirdim. Ee, sezon başında, sezon başı demeyeyim de sezon sonunda ne zaman birleştirdik? Kasım ayı gibi tüm zayıfları ben birleştirdim. elli tane zayıfım varsa onu yirmi beşe düşürdüm. Ee, diğer kalan yirmi beş arada bu senenin anasıydı zaten. Ee, onları da dağıttık bir şekilde. Ne oldu? İki çıtalar dört çıta oldu. İki çıtalar üç çıta oldu. Bu şekilde kışlattık. He, tutup da ellisi söneceğine yirmi beşi ben kendi elimle birleştiririm. yirmi beş tane girer. Bahara çıkarım yirmi beş taneyle bu sezona. Daha güzel olur. Ama çok şükür yani şu anda bir sıkıntımız yok. Gözüken o. Varroa ile ilgili bir sıkıntımız yok. Varroa'dan kovanı sönen arkadaşlar çok oldu. Şu anda elhamdülillah yani bir sıkıntımız yok. Ben burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Sorunu soracağınız bir şeyler olursa da e, WhatsApp'ta şey yaparsınız. Yani o e, açıklamalar kısmına yazın. Ben e, dönerim size. Yardımcı olmaya çalışırım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. E, altı Şubat mıydı bugün? Neydi? İşte öyle bir şey.